1950'lerin lisanını kullanıyorum. Ama buradan daha fazla tasfiyeciliğe razı değilim. Onun için buraya kadar tasfiye ettiniz ettiniz, ne yaptınız yaptınız. Ölen öldü. Kalanı inatla, ısrarla kullanmak lazım. Bir adam yargıç diyorsa sen hakim de. Birisi yanıt diyorsa sen cevap de. Birisi konu diyorsa sen mevzu de. Birisi olay diyorsa sen vaka de, hadise de. Kullandığın lisan bir üniforma gibi senin Müslümanlığını ifade etsin. Efendim, uydum kalabalığa, herkes böyle kullanıyor, anlamıyorlar. Allah aşkına size soruyorum. Yeryüzünde Müslüman olarak tek sen kalsan, başka Müslüman yok diye imandan vaz mı geçersin? Sen bu davaya başkaları da var diye mi inanıyorsun? Davan hak diye mi inanıyorsun? O zaman tek de kalsan devam edersin. Eğer benim sesimi bir aksi sada olarak gerçekleştirenler olursa, ben mezar taşında öten bir bülbül olmaktan çıkarım. İrfan Özaydınlı beni Eskişehir'e celbettiği zaman ben ona bir şey söyledim. Dedim ki biz de çocukken yaylaya giderdik. Bizi yaylaya taşıyan atlar yayladan gelirdi. Çıktığımız köyden gelirdi. Çocuktuk. Babam beni atın iki tarafına iki sepet koyardı. Birincisi beni sepete koyardı, ablamı da bir sepete koyardı. Bir dağa döndüğümüz zaman o atların köyü görünürdü. O atların gözü çok iyi görür, biliyor musunuz? Gece karanlıkta sahibi at üstünde giderse en emin gider. Atın gözü renksiz görür kudret-i ilahiye. Arının rengi bileşik gözdür, ışığı yedi renge ayırarak görür, prizma gibidir. Atın rengi ise renk görmez, siyah beyaz. Onun için karanlıkta atın gözü çok iyi görür. Bu vasfı dolayısıyla da çok uzağa görür. Köyünü görünce bu atlar anırmaya başlardı. Aşağısı da Galınma Deresi, uçurum.
At anırken silkeleniyor, düşeceğiz diye babam korkardı. Belinden kayışını çıkarır, atlar döverdi. O tepeyi geçene kadar. Ama onun bağırmasına karşı da adam bir at mukabele ederdi. Ona bu taraftan başka bir at var. Bir curcuna giderdi biz o tepeyi aşana kadar. Önleyemezdi babam. Dedim ki ben ilk anılan merkep gibiyim. Ama sesim karşı dağlarda aksi seda bulacak. Buna ayak uyduranlar olacak. Sen de babamın ilk anılan eşeği, atı dövdüğü gibi ben dövebilirsin. Ama sesimin aksi seda yapmasına mani olamaz. Bugünler onlar. Ona 1972'de söylediğim şey bugün gerçekleşti. Bu demek ki her fiil bir vesileyle olur. Bir his ve düşünceyle olur, bir imkanla olur. Şimdi benim karşımda siz olmasaydınız, ben boşluğa mı konuşacaktım? Konuşmayacaktım.